Selamünaleyküm arkadaşlar. Hadis tarihi ve usulü dersimize hoş geldiniz. Bu dersi kimler dinleyebilir? ÖABT, DHBT, İHL ve MHBS sınavlarına giren tüm öğrenciler bu dersi dinleyebilir. Özellikle ÖABT ve DHBT sınavına girecek olanlar dersi dinlesinler. Ders iki videodan oluşacak. İki videoyu da muhakkak dinleyin. İki videoyu da dinleyen genel olarak hadis tarihi ve usulü dersini halletmiş olur Allah'ın izniyle. Bir üçüncü video olarak da hadis tarihi ve usulü ile ilgili soru cevap videosu çekeceğiz. Burada öğrendiğimiz teorik bilgileri ÖSYM'nin soru tarzında nasıl geliyor ve biz nasıl pratiğe döküp kullanacağız, onu da soru cevap videosunda öğrenmiş olacağız. Soru cevapla ilgili çektiğimiz videoyu da muhakkak dinleyin. Son olarak da şunu söyleyip derse başlayalım. Ekranda gördüğünüz bilgileri defterinize not olarak kaydetmenizde yarar vardır. Çünkü buradaki bilgiler böyle lüzumsuz, gereksiz, detaya inen bilgiler değil. Hadis tarihi ve usulüyle ilgili bilmemiz gereken ve ÖSYM tarafından soru olarak karşımıza çıkartılacak bilgilerin hepsi burada. O yüzden not almanızda fayda vardır. Bismillah deyip başlayalım. Peygamberlerin temel görevleri. 5 temel görevi var. Birincisi tebliğ. Tebliğ, vahyi eksiklik fazlalık olmadan bildirmesi. Yani Allah Resulü'nün Allah Azze ve Celle'den aldığı vahiy üzerine bir şey eklemeden ve içinden bir şey çıkarmadan olduğu gibi aktarmasına tebliğ denir. Beyan bir diğer ismiyle tebyin, peygamberlerin ümmetine açıklama yapması. Kur'an'da bazı ayetler muhkem, herkes tarafından anlaşılabilir ama bazı ayetler müteşabih, yani kapalı. Herkes anlayamıyor baktığı zaman. Açıklamaya ihtiyaç var. İşte peygamberin beyan görevi müteşabih olan, herkes tarafından anlaşılmayacak kapalı ayetleri ümmetine açıklaması. Arasındaki tebliğ ile arasındaki fark bu. Tebliğ olduğu gibi bir şey eklemeden, çıkarmadan, yani açıklama yapmadan aktarıyor. Beyan, tebliğin görevi ise ümmetine açıklama yapması. Tebşir müjdelemedir. Müjdeleme anlamına geliyor. Kur'an'da en çok geçen kelime tebşir kelimesidir. Teşri, hüküm koyma yetkisi. Peygamberin hüküm koyma yetkisi vardır. Misal Kur'an-ı Kerim'de haram olmadığı halde Peygamber Efendimiz kişinin halasıyla evlenmesini yasaklamıştır. Veya Kur'an'da olmadığı halde bazı hayvan etlerinin yenmesini yasaklamıştır. Bu peygamberin hüküm koyma yetkisi, yani teşri yetkisine sahip olduğunu gösterir. Tezkiye, peygamberin insanların kötü huylarından ve günahlarından arınmalarını istemesi ve bunun için çabalamasına da peygamberin tezkiye görevi denir.
Geçelim hadis dönemlerine. Hadis dönemi 4 dönemden oluşuyor. Birincisi tespit dönemi, ikincisi tedvin, 3 tasnif ve tezhip dönemi. Tespit dönemi peygamber, sahabe ve tabi'in dönemlerinden oluşuyor. Hicretin birinci asrın sonlarına kadar olan döneme deniyor. Tespit dönemi peygamberimizin hadislerinin tespit edildiği dönem. O dönemde bazı insanlar ne yazık ki kendi menfaatleri için hadis uyduruyorlar ve dolayısıyla hadislerin güvenirliğine zeval geliyor. Bu yüzden peygamberin hadislerini tespit etmek, hangisi gerçekten peygamberin hadisi, hangisi kişilerin kendi menfaatleri için uydurduğu sözler, bunu ayırt edebilmek için yapılan döneme, tespit dönemine, belirleme dönemine tespit dönemi diyoruz. Bunun için bazı kıstaslar getiriyorlar güvenirliği korumak için. Bir, rivayetleri azaltma. Tahdit diyoruz. ÖSYM bunu tahdit olarak da getiriyor. Bu kelimeyi unutmayın. Rivayetleri azaltmaya. Herkesten rivayet almıyorlar. Rivayetleri azaltıyorlar. İkincisi şahit isteme. İki tane şahit istiyorlar. Yani birisi hadis rivayet ediyorsa o hadisi peygamberden iki kişi de ondan başka iki kişinin daha duyması gerekiyor. İki şahit isteme. Üçüncüsü yemin ettirme. Yemin ettiriyorlar doğru söylediğine dair. Bir diğeri Kur'an ile karşılaştırma. Kur'an ile karşılaştırıyorlar. Bir çelişki var mı Kur'an'la söylenen hadis arasında? Son olarak da ravileri inceleme. Yani bu hadisi rivayet eden raviyi inceliyorlar. Bunun adalet ve zapt sıfatında bir problem var mı? Yani mesela yalan söylediğine dair bir söylenti var mı? Güvenilir bir insan mı? Ve hafızası kuvvetli mi değil mi? Bu gibi meseleleri inceliyorlar ve ondan sonra hadisi alıyorlar. Burada önemli bir bilgi daha var. Muhakkak bunu bir köşeye yazın. Muksirun sahabiler. ÖSYM'nin sevdiği bir alan. Buradan bir soru gelme ihtimali yüksek. Ki daha önce de sormuştu ÖSYM. Muksirun sahabiler yani en çok hadis rivayet eden sahabiler. 1000'den fazla hadis rivayet etmişlerdir bunlar. Kim bunlar? Ebu Hureyre, Abdullah bin Ömer, Enes bin Malik, Hazreti Ayşe, Abdullah bin Abbas, Cabir bin Abdullah, Ebu Said el-Hudri. Mesela nasıl bunu sorabilir ÖSYM? Der ki aşağıdakilerden hangisi muksirun sahabelerden biridir? Farklı sahabi isimleri verir. Ebu Hureyre'yi veya Enes bin Malik'i şıklara yazar. Sen bunu bulacaksın. Veya olumsuzunu sorar. Hangisi muksirun sahabelerden biri değildir? 4 muksirun sahabe yazar. Bir tane alakasız bir sahabe yazar. Sen muksirun sahabeleri bilip bu soruyu cevaplaman icap eder. Bir köşeye yazın. Her gün bir kere baksanız ezberlersiniz. Geçelim tedvin dönemine. Tedvin dönemi genel olarak toplama ve kitap haline getirme dönemi. Toplama ve kitap.
Tedvin dönemine niye ihtiyaç duyulmuş? Peygamberlerin hadisleri tespit edilmiş ama bu hadisleri rivayet eden gerek sahabiler gerek tabi'in ölmeye başlamış. Ölüyorlar sonuçta. Kullu nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Ve onlar da ölüyorlar. Dolayısıyla hadislerin kaybolma riski ortaya çıktı. Bu yüzden hadisleri bir araya toplayıp kitap haline getirme ihtiyacı zuhur etti ve tedvin dönemi bu şekilde başlamış oldu. Tedvin dönemi toplama ve kitap haline getirme. Aklınıza böyle kodlayın. Burada önemli bir bilgi, devlet eliyle ilk kitapları toplama, hadisleri toplama ve kitap haline getirmeyi emreden Ömer bin Abdülaziz'dir. Bakın Ömer bin Abdülaziz'i unutmayın. Ömer bin Abdülaziz'in önemi ne? Devlet eliyle hadisleri toplama ve kitap haline getirmeyi emreden halifemiz Ömer bin Abdülaziz. Bu dönem hadisler toplanmış ve kitap haline getirilmiş ama karışık bir şekilde. Fıkıh konuları, ahlak konuları, muamelata dair konular, tüm hadis konuları karışık bir şekilde bir araya toplanmış. Tedvin dönemi yazılı artı sözlü bir dönem. Yani hem yazılı hale getirilmiş hem de sözlü söylenmiş. Bu dönemin önemli özelliklerden biri de isnat kuralı getirilmiş. Yani hadisi rivayet eden kişiler belirlenmiş, isnat edilmiş. Falanca kim, falanca kim, falanca kim. Bu dönemde işte isnat kuralı da getirilmiş oldu. Üçüncü dönemimiz tasnif dönemi. Tedvin döneminde bir toplama kitap haline getirilme olmuş ama karışık bir dönem. Yani mesela fıkıh konusu, ahlak konusu hepsi bir arada karışık. Tasnif döneminde tasnif kelime mana olarak düzenleme, gruplara ayırma diye isimlendirebiliriz. Tasnif edilmiş, yani böyle düzenlenmiş. Ne düzenleniyor? Konularına göre hadisler düzenleniyor. Ravilerine göre hadisler düzenleniyor. Ve gruplar oluşturuluyor. Bu döneme tasnif dönemi deniyor. Fıkıh konuları ayrı bir başlık altında, ahlak konuları ayrı bir başlık altında toplanmış, düzenlenmiş dönem. Hicretin 2. asrın başlarından Hicretin 4. asrın sonlarına kadar olan dönem. Sahih hadisler konularına göre ayrılmış bu dönemde, mesela Buhari ve Müslim. Bu dönemin önemli bilgilerinden biri de şu Talat Koçyiğit, bu ismi unutmayın. Önemi nedir? Bu dönemle ilgili bir sözü var. Bu döneme, tasnif döneminin yani Hicretin 3. asrı dönemine Altın Çağ dönemi olarak isimlendiriyor. Kim? Talat Koçyiğit. Ne olarak isimlendiriyor? Altın Çağ. Niye Altın Çağ olarak isimlendiriyor? Çünkü bu dönemde Kutub-i Sitte dediğimiz 6 tane kitabın toplanıp bir araya getirilmesi oluşmuş. Kutub-i Sitte hadis tarihi olarak önemli bir olay. Kutub-i Sitte'yi sonra alt başlık olarak zaten ele alacağız. 6 tane kitabın Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace gibi muhaddislerin yazdığı kitapları bir araya getirildiği, toplandığı kitap. Bunu bu yüzden unutmayın. Talat Koçyiğit bu döneme ne diyor? Altın çağ diyor. Bunu da unutmayalım. Evet, şimdi bu dönem bitirdik. 1, 2, 3. Bu döneme mütekaddimun yani öncekiler dönemi diyoruz. Geçiyoruz müteahhirun dönemine, sonrakiler dönemi. Sonrakiler dönemi teship dönemi diyoruz. Hicri 5. asrın başlarından günümüze kadar gelen döneme teship dönemi yani müteahhirun dönemi diyoruz. Bu dönemde toplanmış olan, tasnif edilmiş hadis kitaplarına şerh yani açıklama yapıldığı dönem olarak aklımızda kalabilir. Gelelim hadisin alt disiplinlerine, alt dallarına. Rivayetul hadis. Rivayetul hadis, Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve takrirleri ile ilgili rivayetlerin belirlenmesi ve önemli burası aktarılması. Yani rivayetul hadis aktarmak. Bir hadisi bir yerden bir yere aktarmak. Şimdi ÖSYM şöyle bir soru getirebilir. Böyle uzun bir paragraf yazar. Orada bir yerde mesela aktarılması, hadisin falancadan filanca aktarılması der. Başka bir şey okumanıza gerek yok. Uzun uzun paragrafı okumanıza gerek yok. Aktarılması varsa muhakkak o rivayetul hadistir. Günümüze ulaşan en eski hadis mecmuası bu isim önemli. Hemmam bin Münebbih Sahite-i Sahiye kitabı. Günümüze ulaşan en eski hadis mecmuası. Günümüze ulaşan ilk hadis usulü kitabı İmam Şafii'nin Er-Risalesi. Şimdi bu karıştırılıyor. Niye karıştırılıyor? Hadis ilk Hammam mı İmam Şafii mi hangisi deniyor. Bakın Hammam bin Münebbih'in Sahite-i Sahiye kitabı günümüze ulaşan en eski hadis mecmuası. Hadis mecmuası, hadis kitabı yani. Ama İmam Şafii'nin Er-Risalesi günümüze ulaşan ilk hadis usulü. Hadis usulü işin teknik kısmı. Bununla ilgili yazılan ve günümüze ulaşılan ilk kitap İmam Şafii'nin Er-Risalesi. Günümüze ulaşan mustakil ilk hadis usulü Ramhürmüzü'nün Muhaddisül Fasıl kitabı. Mustakil ne demek? Tamamen o alanla ilgili yazılmış kitap. Yani Ramhürmüzü'nün Muhaddisül Fasıl kitabı tamamen hadis usulüyle ilgili yazılmış kitap. Ama İmam Şafii'nin Er-Risalesi ise yani bir kısmı, kitabın tamamı değil, bir kısmı hadis usulüyle ilgili. O yüzden bu üçünü aklımızda tutalım. Usul İmam Şafii Er-Risalesi, mustakil ilk hadis usulü ise Ramhürmüz'ün Muhaddisül Fasıl kitabı. Geçelim Dirayetül Hadise.
Dirayet incelemek anlamına geliyor. Neyi incelemek? Senet ve metin incelemesi. Yani hadisin senedini, ravi zincirini yani inceleme ve metin, içeriğini inceleme. Gerçekte Hazreti Peygamber'e ait olup olmamasını inceleyen ilim dalına dirayet. Yani inceleme ile ilgili bir paragraf varsa, işte falanca hadisin incelenmesi diyorsa bu dirayetul hadis ilmine giriyor. Burada bir önemli bir not var. Kitap başlığında ilk hadis usulü yazan kim? Yani yazdığı hadis usulü kitabının başlığında da usul yazıyor. Hadis usulü yazıyor. Kim bu? Kadı İyad'ın El İlma adlı eseri. Kitap başlığında ilk hadis usulü yazan Kadı İyad'ın eser ise El İlma. Geçelim usulü hadise, hadis usulüne. Hadisleri nakledenlerin güvenilirliği, naklettikleri hadislerin sıhhat durumunu inceler. Yani güvenilirliği ve sıhhat durumunu inceliyor. Burada çok önemli bir bilgi var. Bunu kesinlikle unutmayın. Hafızanıza kazıyın. İsnat sistemini hadise uygulayan ilk kişi kimdir? İbn Şihab Ez-Zuhri. İbn Şihab Ez-Zuhri ne yapmış? İsnat sistemini hadise uygulamış. Garibul hadis. Garibul hadis anlaşılması zor kelimeler, garip kelimeler. Buradan aklınıza kodlayın. Günümüze ulaşan ilk Kasım bin Sellam'ın Garibul Hadis adlı eseri. Esbabul Vurudul Hadis. Esbabul Vurudul Hadis, hadisin nuzul sebebi diyebiliriz. Hadisin söyleniş sebebi, hangi ortamda, hangi sebeple, ne amaçla, ne için söylendiğini ortaya koyan, araştıran ilme Esbabul Vurudul Hadis denir. İlk mustakil eser bu alanla ilgili Ukberi tarafından yazılmıştır. İlelül Hadis, gizli kusur demek. Hadislerdeki gizli kusuru inceler. Bu tür hadislere de muallel hadis denir. Yani muhaddis, işin uzmanı, hadisin gizli kusurunu, illetini araştırıyorsa bu ilelül hadis. Bir gizli kusur tespit edilmişse de bu tür hadislere de muallel hadis denir. İleride zaten zayıf hadisler kısmında bu tür hadislere değineceğiz. İhtilaful hadis, iki sağlam hadis arasındaki zıtlık, çelişki. Aklınıza böyle kodlayın. Yani iki hadisin ihtilaf etmesi birbiriyle. Hadis tarihine geçiyoruz. Hadisin peygamberimizden günümüze geçirdiği serüveni ele alır. Hadis tarihi.
Burada bilmemiz gereken iki önemli kişi var, isim var. İlk Türkçe hadis tarihi İzmirli İsmail Hakkı tarafından yazılmış. İlk mustakil Türkçe eser Talat Koçyiğit. Yani mustakil ne demekti biliyordunuz. Tamamen o konuya ait. Yani demek ki tamamen hadis alanında Türkçe hadis tarihini yazan, kitabını yazan Talat Koçyiğit. Ama ilk Türkçe hadis tarihini yazan İzmirli İsmail Hakkı. Bu isimleri unutmayın. Geçiyoruz rical ilmine. Yani diğer ismiyle cerh tadil ilmine. Cerh, muhaddisin raviyi inceleyip güvenilir olup olmadığına bakma. Eğer güven duymuyorsa bu raviye güven duyulmaz, bunun zapt ve adalet sıfatı problemi diyorsa cerh ediyor. Onun hakkında olumsuz kanaat bildiriyor. Eğer muhaddis raviyi güvenilir buluyorsa onu tadil ediyor, hakkında olumlu kanaat bildiriyor. Cerh eden muhaddise carih, cerh edilen raviye ise mecruh denir. Tadil eden, yani hakkında olumlu kanaat bildiren muhaddise muaddil deniyor. Hakkında olumlu kanaat bildirilen, tadil edilen raviye ise sika deniyor. Bu sika kelimesini hadis usulünde sık sık duyarsınız. Sika ravi. Eğer bir sika ravi tarafından hadis rivayet edilmişse o hadis sahih hadistir. Bu Taceddin Es-Suki diye bir isim var. Bu ismi aklınızda tutun. Cerh tadili toplu bir şekilde yazılı hale getiren ilk isim Taceddin Es-Suki. Bu abimizi unutmayın. Taceddin Es-Suki. Cerh ve tadili toplu bir şekilde yazılı hale getiren ilk isim Taceddin Es-Suki. Gelelim ihtilafların giderilmesi. Hani demiştik ya şurada ihtilaful hadis. İki sağlam hadisin birbiriyle çelişmesi, zıt düşmesi. Bunun giderilmesi için bazı teknikler var. Cem ve talif, bağdaştırmak, birinden birini terk etmek, tevcih veya diğer ismiyle tevil. Tevil etmek yani bir hadisi manası bu değil de budur diyerek dönüştürmek. Birinci yöntemimiz bu. İkincisi nesih. Nesih duymuşsunuzdur. Bir fıkıh kaidesidir. Fıkıh kuralıdır pardon. Yani birinci hadisi şöyle diyelim, şöyle anlatalım. İki hadis birbirine çelişiyorsa bir tane hadisin önce bir tane hadisin sonra geldiğini, sonra gelenin ilk hadisi nesh ettiğini söylemek. Nesih.
İkincisi tercih. Bir hadisten birini tercih etmek. Son olarak dördüncüsü de tevakkuf. Beklemek manasına geliyor tevakkuf. Buradan kodlayın kendinize. Beklemek. Ne demek? Aralarındaki ihtilafın giderilmediği iki hadis ile de amel etmeyip, iki hadis ile de amel etmiyor. Çözüm buluncaya kadar da bekliyor. Buna da tevakkuf diyor. Evet, gelelim öğrenim öğretim yöntemlerine. Bir diğer ismiyle tehammülül hadis. Böyle de ÖSYM bu şekilde de mesela soru olarak karşınıza çıkartabilir. Teammülül hadis. Öğrenim öğretim yöntemleri teammülül hadis. Yani ne demek? Hocanın talebesine hadisi öğretirken, hadisi ona verirken izlediği yol ve yöntemler. Sema, işiterek öğretilmesi, işiterek hadisi vermek. Yani talebenin bizzat hocasından hadisi işiterek almasına sema denir. Geçelim kıraate. Kıraat bildiğiniz gibi okumak demek. Kıraat bizzat hocanın talebesine hadisi okuyarak vermesi. İcazet, hocanın talebesine hadisi vermesi, izin vermesi. İcazet kelimesi oradan geliyor zaten. Münavele, elden verme. Bizzat hocanın talebesine bir yere yazarak hadisleri elden vermesine de münavele denir. Bunu bir yere not alın muhakkak. Bu öğrenim öğretim yöntemlerini. Mükatebe, bizzat hocanın bir yere yazarak talebesine yazıp göndermesi. İlam, sema ile işiterek aldığını bildirmesi. Talebenin hocasından hadisi işiterek aldığını bildirmesi. Bak, sema ile farkı burada bildirme var. Talebe bildiriyor, ben aldım diyor. Burada direkt işiterek alıyor zaten. Vasiyet, hocanın talebesine hadisleri vasiyet etmesi. Son olarak da vicade, ele geçirme, bulma. Yani o muhaddisin talebesi değil ama bir şekilde o hadisleri ele geçirmiş, bulmuş, eline geçmiş. Evet, geçelim cerh ve tadil tavırlarına. Yani muhaddisin raviden hadis alırken izlediği yol ve yöntemlere, sergilediği tavırlara bakan ilim dalı. Yani muhaddis gidiyor, ravi güvenilir buluyorsa, cerh güvenilir buluyorsa tadil ediyor. Güven duymuyorsa cerh ediyor. İşte bunu yaparken izlediği tavır. Müteşeddit, mütevassıt ve mütesahil. Müteşeddit, titiz ve katı bir tavır sergiliyor. Bunun müteşeddit tavrını takınan Nesai'dir. Nesai mesela gidiyor raviye, raviden hadisi alırken çok katı bir tavır sergiliyor. Yani Ravinin adalet ve zapt sıfatlarını iyi bir şekilde inceliyor, detaylarına bakıyor. En ufak bir kusur var mı? Mesela ravinin hıfzı kuvvetli mi, değil mi? Hepsine tek tek bakıyor, katı bir şekilde değerlendiriyor. Buna müteşeddit diyoruz. Mütevassıt ise vasat kelimesinden aklınızda kalsın. Orta yol demek. Yani cerh ve tadil tavırlarında orta yolu izliyor. Bunda Ahmet bin Hanbel'i buna örnek verebiliriz. Mütesahil ise gevşek ve daha rahat davranması. Buna da Tirmizi ve Tabarani'yi örnek verebiliriz. Geçelim kaynağına göre. Bakın bu kısım önemli. ÖSYM her zaman bundan, her dönem bundan soru soruyor. Hangisinin kaynağına göre ve ravi sayısına göre ve ravilere göre hadis çeşitlerinden muhakkak soru soruyor. O yüzden bu kısmı iyi dinleyelim. Buradan muhakkak karşımıza soru çıkacak. Kaynağına göre kutsi, merfu, mevkuf ve maktu hadisler. Kutsi, Kur'an'dan değil ama Allah tarafından gelen, Allah'a nispet edilen hadisler. Yani manası Allah'a ait ama lafzı peygambere ait olan hadisler. Genellikle bu hadislerin sonlarında emrettim veya Yüce Allah şöyle buyurdu lafızları geçer. Merfu hadis, Hazreti Peygamber'e ait söz, fiil ve uygulamaları ele alır. Mevkuf ise sahabeye ait söz, fiil ve uygulamaları. Maktu ise tabiine ait söz, fiil ve uygulamaları. İleride göreceğiz konularına göre hadis çeşitlerinde bazı alimler sadece merfu hadisleri alır. Yani Hazreti Peygamber'e ait söz, fiil ve uygulamaları alır. Bazı alimler de mevkuf ve maktu hadisleri de alıyor. Geçelim ravi sayısına göre. Mütevatir ve ahad hadisler var. Mütevatir, yalan üzerine bir araya gelmeyecek kadar çok ravinin rivayeti. Lafzi ve manevi mütevatir hadisler var. Lafzi peygamberin ağzından çıktığı gibi lafız olarak almış. Direkt olduğu gibi peygamberin ağzından ne çıkıyorsa onu aktarıyor. Manevi ise farklı lafızlar. Yani sahabe farklı kelimelerle anlatsa da peygamberin yaptığını anlatmıştır. Mesela abdest alınış gibi, peygamberin namaz kılınışı gibi farklı lafızlarla anlatıyor ama sonuçta peygamberden alıyor. Geçelim ahad, mütevatir ravi sayısına ulaşmayan hadis. Bu üç çeşittir. Meşhur 3, aziz 2, garip, garip kalmış 1. Ravilerine göre bir diğer ismiyle alel rical hadis çeşitleri. Mucem, müsnet ve etraf. Bu kısımlarda muhakkak soru geliyor. Nasıl soru geliyor? Şöyle mesela mucem, rivayet eden hocaların isimlerine göre çoğunlukla da alfabetik. ÖSYM bir ton böyle paragraf veriyor. Okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Hadis çeşidini yazıyor. Hangi hadis çeşidi?
Sen bunları iyi bilirsen direkt tak diye bulursun. Mesela diyorsa çoğunlukla alfabetik özellik olarak bunu veriyorsa bu mucemdir. Başka bir şey olma ihtimali yok. Çoğunlukla alfabetik dediğimiz zaman mucem. Veya hocaların isimlerine göre tasnif edilmişse bu mucem hadis kitabıdır. Müsned ise ilk ravisi olan sahabelere göre düzenlenmiş ve sadece merfu. Merfu neydi? Hazreti Peygamber'e ait söz, fiil ve uygulamalara diyorduk. Sadece merfu hadisler kitabını almış müsned kitapları. Gelelim etrafa. Etraf özelliği tamamı değil, baştan bir kısmı. Yani hadisin bir bölümü, bir kısmını sadece ele alınan kitaplara etraf diyoruz. Farklı kanallardan geliyor. Geçelim konularına göre. Konularına göre hadis çeşitleri musannef, sünen ve cami. Musannefler söz, fiil, uygulama ve fıkıh konuları ele alıyor. Musannef kitapları sadece mevkuf ve musannef kitapları sadece diyorum. Pardon, özür diliyorum. Özür diliyorum. Karıştırdık iyice. <laughs> Musannef kitapları sadece mevkuf, sadece değil ya. Musannef kitapları mevkuf kitaplar, dil bayağı sürçtü. Demek ki burayı da <laughs> bitirmemiz gerekiyor. Çünkü dün dönmemeye başladı. Gerçekten yorulduk. Musannef kitapları kendisinde mevkuf ve maktu hadisleri de barındırıyor. Mevkuf ve maktu ne? Sahabe ve tabiinin söz fiillerine ait olan hadisleri. Yani musannef hadisler bunları da içinde barındırıyor. Sünen sadece fıkıh konularını ele almış ve sadece merfu, yani mevkuf ve maktu hadisleri almamış. Sadece peygamberin söz, fiil ve uygulamalarını almış sünen kitapları. Darimu'nun süneni buna örnektir. Cami tüm konular sadece mesela bir ahlak veya fıkıh konularına ait değil. Tüm konular ele alıyor. Buhari, Müslim Cami adlı kitaplara örnektir. Cami-ü Sahih, Sayhen, Buhari ve Müslim'in iki sahih kitabı bunlara örnektir. Musannef'le ilgili şunu bilmeniz icap ediyor. İlk Abdurrazzak bin Hammam'ın bu alanla ilgili yazmış olduğu bir kitap var. Musannef'le ilgili buna örnek verilebilir. İmam Malik'in de Muvattası musanneflere örnek verilebilir. Belli bölge hadisleri, yani biliyorsunuz İmam Malik sadece Medine hadis ehlinin rivayetlerine hadislerini rivayet olarak almış, gerisini almıyor. Sıhhat derecesine göre bunu da işleyelim, bitirelim. Çünkü ben de bayağı yoruldum. İkinci kısmı da ikinci videoda anlatırız inşallah. Sıhhat derecesine göre sahih, hasen, zayıf. Sahih senedinin başında sonuna sika ravi. Yani güvenilir ravi. Başından sonuna kadar hiçbir kopukluk yok. Hepsi sika ravi tarafından rivayet edilmiş. Hasen, ravilerin bir ya da birkaçının zap sıfatı tam olmayan. Yani zap sıfatı işte ne demek? Hafızasında bir problem var veya hadisleri birbirine karıştırıyor.
Bunda bir problem var ise bir veya birkaçında bu sahih değildir, hasendir. Hasen tam sahih olmayan ama zayıf da olmayan hadise diyoruz. Bu tabiri, hasen hadise tabirini ilk ortaya atan kişi Tirmizi. Bu soru olarak gelebilir. Bunu unutmayın. Hasen hadis tabirini ilk ortaya atan kişi kimdir? Tirmizi'dir. Zayıf, merdut hadis bir diğer ismiyle. Sahih hadis şartlarını taşımayan hadisler. Bir diğer dersimizde zaten bu zayıf hadisleri de ele alacağız. Ama şimdilik burada bırakalım. Fazla da uzatmayalım. İkinci videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle.